Arkadaşlar herkese merhabalar. Bugün sizlere daha önce de belirtmiş olduğum gibi ara sıra böyle eğitici içerikler paylaşacağız ki yeni katılan arkadaşlarımız da gündemden uzak kalmasın, yabancı kalmasın. Bugün sizlere CoinEx borsasının kayıt olma aşamalarından bahsedeceğim ve videonun ilerleyen süreçlerinde güzel bir airdrop etkinliğimiz olacak. Kripto sektöründe airdroplara katılıyoruz, yatırımlı yatırımsız airdroplara katılıyoruz, trade işlemleri, kaldıraç işlemleri, her türlü avantajını kullanmaya, yani para kazanmaya çalışıyoruz arkadaşlar. Bunun yanında da kullandığımız borsalar oluyor. Hiç duymadığımız borsalar oluyor. CoinEx borsası da CoinMarketCap verilerine göre yetmiş yedinci sırada ve günlük hacmi altmış dört milyon dolar olan bir borsa. Global bir borsa, Türkiye'de de hizmet veren bir borsa ve mobil uygulaması da olan bir borsa. Güzel etkinlikler oluyor ilerleyen süreçlerde, etkinliklerle ilgili videolar da gelecek. Bugün sadece eğitim amaçlı kayıt adımlarından bahsedeceğim sizlere. Bu arada Telegram duyurularımızdan faydalanmak için Kripto Tracker Telegram kanalı, gündemi kaçırmamak ve airdroplara hızlı bir şekilde katılmak için byloseidon Twitter kanalı ve her zaman hatırlattığım gibi videoyu hazırlamak, editlemek bir saat, beğeni, abone ol on saniye arkadaşlar, kanalımıza destek olabilirsiniz. Öncelikle biz Kripto Tracker ailesi olarak CoinEx borsasının partneriyiz arkadaşlar. Yani normal borsalarda yaptığınız işlemlerde fee ücretleri ödüyoruz. Gerek spot işlemlerde gerek vadeli işlemlerde fee ücretleri ödüyoruz. Fakat ömür boyu bizim linkimizden kayıt olanlar ömür boyu yüzde elli beş komisyon indirimli bu borsayı kullanacak. Hani bir laf vardır ya, ticarette sadece satarken değil alırken de kazanılır, o şekilde düşünebilirsiniz. Yani bir işleme bir dolar ödemek yerine sıfır nokta kırk beş dolar ödemek daha mantıklı hale geliyor. O yüzden daha farklı avantajlarından farklı videolarda bahsedeceğim. Kullanmamız gereken bir borsa. Hemen kayıt aşamasına geçeceğiz. Dediğim gibi partner olduğumuz için ben sizlere açıklama bölümüne partnerlik linkimi bırakacağım. Açıklama bölümündeki linke tıklayınca böyle bir ekranla karşılaşacaksınız. Hemen birlikte kayıt olup mail adresi ve şifre oluşturalım. Mail adresi ve şifremizi girdikten sonra şifremizde bir büyük harf, küçük harfler ve rakam olması gerekiyor ve bir özel sembol olması gerekiyor. Mail adresi ve şifreye girdikten sonra e-postanıza onay kodu gönder geliyor ve bir kapça geliyor. Kapçayı hızlı bir şekilde dolduruyoruz. OK diyoruz. Mailimize kod geliyor ve hızlı bir şekilde kodu buraya girip sisteme giriş yapmış oluyoruz. Kodumuzu girdik ve tebrikler, kaydı tamamladınız. İşleme yalnızca bir adım uzaklıktasınız. yüz dolar yeni başlayanlar ödülü var. Hemen katıla tıkladıktan sonra arkadaşlar yirmi üç Mayıs sabah altıda bu bitiyor. O yüzden çok üzerinde durmayacağım. Hemen burada işlem yapabilmek için öncelikle K Y C adımlarını tamamlamamız gerekiyor. Hemen kimlik doğrulama bölümüne geliyoruz. Temel bilgiler, kimlik kartı yükle ve yüz tanıma. Temel bilgiler alanında Tiki dolduruyoruz. Hazırım. Doğrulamaya başlat diyorum ve öncelikle geçiş anahtarı, S M S doğrulaması ve T O T P yani Google iki F A uygulaması kurmamız gerekiyor. Hangisini yapmak isterseniz top doğrulamaya tıklayınca arkadaşlar direkt öncelikle e-postaya bir onay kodu gönderiyoruz tekrardan. Kodumuzu girdikten sonra arkadaşlar bu kodu otomatik olarak Google iki F A'ye okutursan zaten otomatik olarak ekliyor ve o kodu buraya girdiğinizde yükleme başarılı bir şekilde tamamlanmış oluyor. Daha sonra dilerseniz telefon numarasını ekleyebilirsiniz. Fakat burada özellikle kimlik doğrulama, temel bilgiler, isim, soy isim, kimlik kartı, ön yüz, arka yüz ve yüz tanıma, artık bir selfie ile bundan çok bahsetmek istemiyorum. Artık aşinasınız. Bir selfie ile kayıt işlemini tamamlamış oluyoruz ve yirmi dört saatlik para çekim sınırı bir milyon dolara yakın oluyor. Borsayı güzel bir şekilde, güvenilir bir şekilde kullanıyoruz. <clears throat> Güvenlik ayarlarında da arkadaşlar geçiş anahtarı, Google F ve telefon numarası veya çekim şifresi oluşturabiliyorsunuz. Yani sizlerin hesabına kimsenin girmesine izin vermeyeceğiniz şekilde çekim şifresi oluşturabiliyorsunuz. Şifre hırsızlığı önleyici bir kod oluşturabiliyorsunuz arkadaşlar. Çoklu kişi çekim onayı, başka arkadaşlarınıza da aynı şekilde onay göndererek farklı yerlerden çekim yapabiliyorsunuz. Google hesabınızı bağlayabiliyorsunuz. Hesabınızı dondur veya silme özelliği de mevcut arkadaşlar. O yüzden güvenilir bir borsa ve ilerleyen süreçlerde güzel airdroplar olacak ve paylaşımlarını sizlerle yapacağız. Elinizde coin tutuyorsunuzdur, hodl ediyorsunuzdur, stake, vadeli veya spot işlemi yapıyorsunuzdur. Hem ömür boyu komisyon indirimli olarak kullanacaksınız hem de güvenli bir şekilde kullanacağınız fırsatlardan yararlanabileceğiniz bir borsa olacak. Bu arada kanalımıza özel CoinEx borsasında airdrop var arkadaşlar. Kayıt olup K Y C işlemlerinizi tamamladıktan sonra bir kişiye on dolar göndereceğiz. Kayıt olduktan sonra bu videonun altına yorum olarak katıldım yazmanız yeterlidir. Daha sonra dilerseniz Twitter bypass'ına D M olarak mail adresinizi gönderebilirsiniz ve kontrolleri sağlarız. Bir kişiye çekilişte on dolar vereceğiz arkadaşlar. Bu video ile ilgili anlatacaklarım bu kadar. Bol kazançlar diliyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlar.